Eğer konu çözülmüyorsa bir türlü tekrar eden bir sorundur ve bu derinleştikçe hayatımda da bozulması, kırılması çok büyük önem teşkil eder. Evet. Bunun bir cevabı yok. 5 yıllık sorunu yani tek seansta çözülmesini beklemek çok da rasyonel olmayabilir. Merhaba. Arabam bozulduğunda, mutfaktaki mutfak robotun bozulduğunda, bilgisayarın çalışmadığında ilk ne yaparsın? Önce bir kendin hal çaresine bakmaya çalışırsın, değil mi? Evet. Sonra ne yaparsın? Eğer düzeldiyse işini gücünü yapmaya devam edersin. Düzelmediyse bu işin bir ustasını çağırırsın. Bugün tam olarak bu videoda bunları konuşuyor olacağız. Evet, merhaba Deniz.
Merhabalar. Tekrardan merhaba herkese.
Tekrardan merhaba.
Evet, bugün sorularım hazır.
Çok güzel.
Ama arada ekleyeceklerim de olacaktır muhtemelen.
Lütfen ekle.
<laughs> Hemen şununla girmek istiyorum. Aile danışmanlığına gitmemiz gerektiğini nasıl anlayabiliriz? Yani hangi noktada gitmem gerekiyor diyebiliriz?
Okay. Şimdi birincisi, bir uzmana danışmalı mıyım sorusu aklına geliyorsa gitme zamanın gelmiş demektir bir kere. Bunu hemen cebine koyabilirsin. İkincisi ise eğer bir döngü tekrar ediyorsa, yani birçok konuyla ilgili birçok çalışma yapmış olabilirsin ama ne yapıyorsan yapıyorsun ve hep aynı yere geliyorsun, hep bir çatışma içindesin ya da bir işlev bozukluğu yaşıyorsun. O zaman bu tekrar ediyorsa ve bu tekrarlar artık belirli bir süreyi aştıysa, evet, o zaman da bir uzmana gitme zamanın gelmiş demektir. Yani en basit haliyle bunu bu şekilde söyleyebilirim. Evet, gelsin.
Gelsin. Peki mesela benim için yani basit bir konu gibi, yani basit bir konu olduğunu düşünsem bile, yani kendi içinde çözemem ama basit bir konu diyorum. Bu zamanda yani böyle bir durumda da gelmem gerekir mi?
Şimdi basit konu meselesi bayağı sizin dilde nasıl derler, tricky bir konudur. Tuzaklı bir şeydir. Çünkü basit olduğunu sana düşündüren şey ne öncelikle? Basit olduğunu toplum böyle bir şeyi düşündüğü için mi düşünüyorsun? Yoksa gerçekten senin için basit bir konu mu? Yine başa döneceğiz. Eğer konu çözülmüyorsa bir türlü, o zaman aslında basit bir konu değildir. Halen tekrar eden bir sorundur ve bu derinleştikçe çözülmesi daha zor hale gelir. O yüzden devam eden ve süreklilik arz eden konular için basit diyemeyiz.
İkincisi de eğer ki bunun basit olduğunu toplum kurallarına bakarak karar verdiysen orada yine bir tuzak var olmuş olabilir. Bu yüzden aslında konunun ne kadar görüntüde basit olduğu değil, senin için ne kadar önemli olduğu. Şimdi bak hemen bununla ilgili sana güzel bir örnek vereyim. Şimdi bu bir kalem değil mi? Bu kalemi kalem satan herhangi bir yerden satın alabilirsin. Şimdi bu kalem eğer kaybolursa, kırılırsa ya da işlemez hale gelirse bu benim için çok önemli olmayabilir. Ama bu kalem benim dedemin babasından nesiller boyu aktarılan bir kalemse işte o zaman bu kalem çok önemlidir ve benim hayatımda da bozulması, kırılması çok büyük önem teşkil eder. Belki senin için bu kalemin hiçbir önemi yok. Ama senin için ne önemi olduğunun da bir önemi yok. Önemli olan bu kalem benim kalemim. Bu kalem bizim duygularımızı, bu kalem bizim düşüncelerimizi, bu kalem bizim geçmiş yaşantımızı, şu anda hissettiklerimizi ifade ediyor benim için. O yüzden bu kalemin öneminin ne olduğuna sen karar veriyor olacaksın. Bilmem bu senin için tatmin edici bir cevap oldu mu?
Gayet iyiydi. <laughs> Yeterli ve açıklayıcıydı. Peki, insanlar size gelirken kendini yani rahat hissedebiliyor mu? Rahatça gelebiliyor mu? Bu da bir sorun sonuçta hepimiz için. Hani birine bir şeyleri rahatça anlatabilmek. Size gelen insanlar genellikle nasıl bir durumda oluyorlar? Rahatlar mı? Sıkılganlar mı?
Benim karşıma, yanıma gelen danışanlarda bir kere öncelikle bir sıkıntıları var olduğu için tabii geliyorlar. O yüzden çok böyle neşeli gelmiyorlar tabii ki. Ama uzun süreli danışanlar sorunlu bile olsa biraz neşeli geldiklerini söyleyebilirim. Çünkü onlar daha önce bu işlerin sonuçlarını gördükleri için geldiklerinde şu motivasyonla geliyorlar. Aa, evet burayı da çalışacağız ve burası da bir aydınlığa kavuşacak. Yani doğru kapıya geldik gibi bir şey duyguları oluyor. Biraz neşe oluyor. Ama temel olarak tabii ki üzgün, kırgın, öfkeli, birçok duyguyla beraber geliyorlar. Daha önce danışma tecrübesi olan ve olumlu danışma tecrübesi olan insanlar tabii gelirken biraz daha rahatlar. Onlar çünkü bu işi deneyimlemişler, sonuç almışlar, yeni yeni şeyler görmüşler, yeni yeni şeyler öğrenmişler ve bunların hayatlarına etkilerini görmüşler. O yüzden onlar biraz daha rahatlar tabii ki çünkü deneyim çok önemli.
Bir de hiç danışma tecrübesi olmayanlar var. Danışma tecrübesi olmayanlar tabii biraz daha tedirgin olabiliyorlar. Yine de bu her zaman böyledir diyemem. Çünkü gerçekten çözüme odaklanmış, güdümlü bir füze gibi gelen danışan gibisi yoktur. Onlar gerçekten artık çareyi bulma noktasında çok motiveler. Direkt gelip hemen intibak gösteriyorlar. Ama yine de çokça gördüğümüz bir şey, ilkten böyle bir tedirginlik oluyor. Çünkü yani mesela turist olarak bir yere gidiyorsun değil mi? Bilmediğin bir yer. İşte gittin yurt dışına ya da yurt içinde bir yere gittin. Hiç bilmiyorsun, sokakları bilmiyorsun, nerede yenir, nerede içilir, tavsiyeler almış olsan da gidip o deneyimi yaşamadın ya, onu hücrelerinde hissetmedin. Duygularındaki o dalgalanmaları almadın, yaşamadın. Tabii ki bir tedirginlik oluyor bunlarda. Ama genelde benle ilgili söylenen ve benim de klinik tecrübemde gördüğüm, deneyimlediğim şey ilk seansta bunların genelde hemen ortadan kalktığı ve bağ kurabildiğimiz üzerine. Evet.
Sorunlarımız ne kadar zamanda çözülebilir sizce? Yani kaç seans almamız gerekiyor ya da bu akışta belirlenen bir şey mi?
Evet. İlk psikoloji laboratuvarı Wundt tarafından kurulduğundan beri hep sorulan <laughs> soru, biz bu işi ne zaman çözeriz? Bunun bir cevabı yok. Bu vakanın derinliğine, bu vakanın içerisinde olan insanların vakadan etkilenme düzeylerine, çevresel faktörlere, yani ne kadar yayılmış bu mesele. Var ya mesela işte kanserli hastalarda ne diyoruz? Metastas olmuş, yayılmış. O zaman ne yapıyor? Daha sorunlu halde ve süreçler daha uzayabiliyor. Yine de şu küçük nüansı eklemek istiyorum. Bazı vakalar büyük olabilir ama inanılmaz düzeyde hızlı şekilde çözülebiliyorlar. Gerçekten ben bile seans odasına girdiğimde bir vakanın ne zaman çözüleceğini söyleyemem. Adım adım ilerliyoruz. Bazen adımlar akıyor, bazen biraz zorlu oluyor. Çünkü 15 yıllık bir sorunla gelmiş. Mesela 15 yıllık sorunu yani tek seansta çözülmesini beklemek çok da rasyonel olmayabilir. Ama bazen birkaç seansta çözülüyor, bazen de çok daha uzun zaman alıyor. Net bir zaman vermek gerçekten sağlıklı bir cevap olmaz bu noktada. Tamamen faktörlere bağlı.
Evet, bir diğer sorumu hemen soruyorum.
Evet.
Bu seanslardan sonuç alamamak mümkün mü? Yani her seferinde yani her bir şeyde illa sonuç almamız gerekmiyor. Sonuç alamama durumunda nasıl bir ilerleme gösteriyorsunuz? Seans bitti gidin mi oluyor? <laughs> Nasıl oluyor?
Seans bitti gidin genelde şurada oluyor. Yani mesele halledildiyse, artık benim yapacağım bir şey kalmadıysa ondan sonra seans bitti artık gidin <laughs> diyorum.
Meseleler peki çözülemeyebiliyor mu? Bu sorunun bütün dünya genelinde net bir yanıtı var. Evet. Bazı sorunların çözülme zamanı oluyor. Kişi hazır olmayabiliyor. Kişi farkında olmadan terapi direnci gösterebiliyor. Bu genelde insanların bildiği bir şey değil. Bu çok tehlikeli bir nokta. Aslında bunların hepsi halledilebilir konular. Sadece danışanın bu noktada biraz dirayet gösterip seanslara devam etmesi gerekiyor. Çünkü kişinin terapi direnci varsa, kendi farkında olmadan aslında iyileşmeye direnç gösteriyorsa bunlar tabii biraz süreçleri uzatıyor. Eğer danışan burada ya işte bir ay oldu hala daha bir şey olmadı ki, bir ay maksimum genelde 4 seanstır haftada bir görürsek, 2 haftada bir görürsek 2 seanstır. 15 yıllık ilişki problemiyle geliyorsun. Bir ayda çözülmedi diye seanslara devam etmiyorsan yani bunun sorumluluğu tabii danışanın kendisine ait. Yani danışman ya da terapist bununla ilgili sana bir geri bildirim vermediyse seanslarına devam etmen gerekiyor. Çünkü kronik sorunlar zaman alabiliyor. Hatta bazı ekollerde ve tekniklerde, psikolojide oldukça uzun süren süreçler yaşanıyor. Çünkü onların teknikleri o şekilde çalışıyor. İşte BDT gibi daha hızlı çalışan teknikler var. Onların da farklı avantajları var. Sonuç alamayabilir. Yani burada danışanın kendi sorumluluğunu alması gerekiyor. İşte biz de bu noktada bu danışanın sorumluluğunu alabilmesi için ihtiyacı olan şeyleri veriyoruz. İşlerimizden bir tanesi de bu. Bunları veriyoruz ve nasıl kullanacağını aslında onlara gösteriyoruz ve onlar da bunları uygularsa sonuç alıyorlar. Evet.
Peki ben geldim seansa, düzenli olarak geliyorum, devam ediyorum ve kendimce sorunum çözüldü.
Evet.
Yani çözüldüğüne inanıyorum ve diyorum ki ben artık gelmeyeceğim. Ama bunun kararını size bırakmıyorum, kendim veriyorum. Bu doğru bir şey mi peki?
Bugüne kadar sorduğun soruların içerisinde hani top 10 vardır, yani o top 10'e kesinlikle girer ve oradan da hiç çıkmaz. Hiçbir şekilde ben ya da herhangi bir meslektaşım senin adına bir karar vermez. Bütün kararları sen verirsin. Ne demiştik? Bu bir seçimler silsilesidir. Seçimleri sen yaparsın. Ve seçimleri sen yaparsın çünkü bu senin hayatın. Ben senin adına hiçbir seçim yapmam. Sen eğer iyi olduğuna kanaat getirdiysen, buna inanıyorsan, böyle hissediyorsan tabii ki seansları sonlandırabiliriz. Tabii ki bir uzman olarak Burada görünmeyen tehlikeler varsa ben tabii ki bunları sana iletmekle mükellefim. Bunları iletirim. Yine de eninde sonunda bu kararı verecek olan sensin. Çünkü bu senin hayatın. Çok önemli. Gerçekten çok teşekkür ederim. Çok iyi bir soruydu. Senin hayatınla ilgili kararların tamamını sen verirsin ve bunların hiçbiri, yani bunların hiçbirinden kastım şu, benim bir uzman oluyor olmam ya da herhangi bir seansla bir terapistin uzman oluyor olması bu kararları senin adına verme hakkı vermez. Etik de değildir bu arada.
Bu konu üzerine bir soru daha sormak istiyorum.
Sor tabii.
Yani şöyle ki, tamam ben seansı bitirmek istiyorum dedim. Siz de bana yok 2 seans ya da 3 seans daha devam edersek iyi olur dediniz. Ben gelmedim.
Hı hı.
Sonra sorunlarımı tekrar yaşamaya başladım ve geri geldim.
Evet. Evet.
Sizin buradaki tepkiniz, yaklaşımınız nasıl olur?
Bugün mükemmelsin ya. İnanılmaz sorular. Süper cevapları var. Benim gibi tepkim yok bu konuyla ilgili. Çünkü benim tepkisel davranmak gibi bir lüksüm de yok. Öyle bir hakkım da yok. Çünkü sen kendi hayatınla ilgili bir karar vermişsin. Geri gelmişsin. 3 tane ana ilkemizi söyleyeyim sana. Yansız, yüksüz, yargısız. Bu ne demek? Senin yaptığın şeyin ahlaki olup olmadığı, doğru olup olmadığı, haklılık içerip içermediği benim tamamen iş alanımın dışında. O yüzden ben bunların hiçbiriyle doğru, yanlış, haklı, haksız, sen ne zaman gelirsen benim kapım sana açık. Sen ne zaman ihtiyaç hissedersen, sen daha öncesinde ne yapmış olursan ol, daha sonra ne yapacak olursan ol ve o anda ne yapıyorsan yap, benim için tek bir şey vardır. Senin yanında durmak, senin ihtiyaçlarını karşılayabilmek için elimden gelenin en iyisini ortaya koymak, senin yalnız olmadığını, senin sonuçların olabileceğini, dönüşümlerinin olabileceğini, şu anda bulunduğun duygu durumundan ve şartlardan başka, daha iyi, daha mutlu olabileceğin, daha tatminkar hissedebileceğin bir alana geçmek için sana eşlik etmek. Bunun haricinde hiçbir şey benim işim değil.
Anladım. Teşekkür ediyorum.
Nasıl hissettirdi bu sana?
Kendimi gayet rahat hissettirdi.
Değil mi?
Evet, kesinlikle. Çünkü böyle bir durumda şey olabilir insan, hani şimdi gidersem sonuçta bana işte demişti biraz daha devam etmen gerekiyor ama ben yok etmeyeceğim dedim ve tekrar size dönüş biraz insanın kendi içerisinde sıkıntı yaratabilir. O yüzden bu açıklama beni rahatlattı. Eminim herkesi rahatlatacaktır. Peki seanslarda böyle çok büyük sıkıntı yaşamış, acılı, sancılı insanlar oluyor mu? Bunlarla nasıl başa çıkabiliyorsunuz?
Şimdi bazı sorunlar demiştim ya, yani benim için büyük olabilir, senin için büyük olmayabilir. Ama bazı sorunlar var ki herkes için çok çok büyüktür. Evet, böyle insanlar bana geliyorlar.
Bunlarla baş etmek gibi bir duygum yok. Çünkü bunlarla baş etme ihtiyacı duymuyorum. Şey gibi düşün bunu. Böyle müzik çaldığında hani kendi böyle improvize, içinden geldiği gibi dans ederken hiç düşünür müsün? Düşünmezsin değil mi? Bu da böyle bir şey. Yani ben orada işimi yaparken hiç böyle bir duygu ve düşünce içerisinde değilim. Tek odaklandığım şey danışan ne anlatıyor? Bu anlattıklarından nasıl bir malzemeyi ona bir yemek olarak sunabilirim? Onun karnını nasıl doyurabilirim? Onun ihtiyaçlarını nasıl karşılayabilirim üzerine. O yüzden pek böyle baş etmeyle ilgili bir motivasyonum olmuyor. Yani hatta <laughs> şimdi soruyu sorunca bunun baş edilmesi gereken bir şey olarak düşünüldüğünü şimdi fark ettim. Baş etme yok bu işte. <laughs>
Anladım. Yani bunda başa çıkabiliyorsanız tabii ki de süper. Yani biz sonuçta birbirimize bir şey anlatırken hemen dertleniyoruz, işte bunalıma giriyoruz vesaire arkadaş ortamlarında oluyor ama tabii sizin baktığınız açıdan bakamadığımız için biz bunları düşünüyoruz ister istemez.
Evet. Şimdi şöyle bir şey var, yani dertlinin derdiyle dertlenirsen dertlinin derdini kim çözecek gibi bir durum oluyor. Yani ikimiz de aynı duygu durumuna geçersek o zaman onunla kim ilgilenecek? Artık konsantrasyon o kadar yüksek ki yani her kelimeyi, yani her ayrıyı, her detayı çok iyi takip etmek zorundasın bu işte. O yüzden oraya o kadar çok odaklanıyorsun ki böyle keskin nişancı gibisin ve başka bir duyguyu yaşayacak zaten çok şeyin alanın da yok yani. Yani yaşamak isteyeyim desen yaşayamazsın, öyle bir şey bu. Bir de bir süre sonra tabii artık bu hani otomatik bir hale geldiği için bunu çok rahat yapıyorsun ve ne oluyor? Bunu yaparken bir efor harcamadan çok doğal bir refleksmiş gibi artık yapıyor oluyorsun belirli bir zaman sonra.
Arkadaş ortamları derken şöyle bir soru geldi aklıma.
Senin biraz enerjin mi düştü?
Hayır, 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 çok güzel.
Konular sana ağır mı geldi?
En sevdiğim konular.
Tamam. Biraz ses tonun düşünce herhalde düşünceye gidiyorsun ve düşünce senin ses tonunu...
İlişkiler, arkadaşlık. Yok, yok. Dediklerinizi aslında böyle çok derinden dinlediğim için anı yaşıyor gibi oluyorum.
Evet.
Biraz ondan kaynaklı olabilir.
Tamam, süper. Bu güzel bir şey bu arada.
Değil mi? Kesinlikle. <laughs> Mesela arkadaş ortamında konuşuyoruz. Hepimizin yaptığı şeyler. Ben bir sorunum olduğunu asla görmüyorum ve kabullenmiyorum. Böyle bir şeyim yok diyorum. Ama karşı taraf işte sizin ilişkinizde böyle bir sorun var. Acaba bir danışmana gitsen, bir danışmanlık mı alsan gibi bir şey söylediği zaman kabullenmiyorsun. Ve insan kendi sorununu göremeyebilir mi? Böyle bir durum olabilir mi?
Nasıl fark edebilir yani sorun olduğunu?
Yani Deniz, bu top 10 meselesi vardı ya konuştuğumuz. Bu top 10'i 10'de tutamayacağız galiba. Yani bu ondan daha genişletmemiz gerekiyor. Çünkü gerçekten çok iyi sorular. Bir kişi tabii ki farkında olmayabilir bir sorunun olduğunu. Aynı zamanda buna direnç de gösterebilir. Bu bir savunma mekanizmasıdır. Böyle olması da doğaldır. Bunda hiçbir sorun da yok aslında. Sorun sadece bu savunma mekanizmalarının belirli süreklilikten sonra artık problem olmaya başlaması. Yani nedir? Ben şimdi böyle gelsem elime bir tane böyle hızlı vursam bu bir sorun değil. Bu hemen geçer. Ama ben bunu 100 kere, 1000 kere yaparsam artık burada ciddi bir sorun olur ve hastaneye gitmek zorunda kalırım. Bu problem olmaya başladığı noktada, yoksa her şeyde de böyle obsesif, takıntılı bir hale de gelmemek lazım. Yani bir sorun oldu, yani bir çözmekle uğraş, bazen biraz zamana bırak. Ama baktın ki artık bu tekrarlar can sıkmaya başlıyor, hayatını etkiliyor. İşte o zaman evet gelmen lazım. Böyle durumlarda ne yapmak lazım? Bazen böyle durumlarda hiçbir şey yapmamak gerekiyor. Yani onun çevresi açısından söylüyorum. Yani senin bir arkadaşın, aile yakının ya da iş yerinden bir arkadaşın, çevrende böyle birini gördün. Kişi bu sorumluluğu almaya daha hazır değil, zamanı gelmemiş. Bekleyecek. Bekleyecek ve kendi sorumluluğunu almaya hazır hissettiğinde, geneldeki bu süreç şöyle oluyor. Yani artık problem o kadar büyük ve o kadar acı verici hale geliyor ki artık gitmekten başka çaresi kalmıyor. Tabii ki arzumuz, isteğimiz bundan önce gelmesi insanların. Yine de küçük bir tüyo verebilirim. Bu tüyo güzel bir tüyodur. Soru sormak çok güzel bir şey. Ve doğru soruları sorarsan, cevabı kendine buldurursan aslında daha iyi sonuç alırsın. Bu ne demek? Bir danışmana gitsen, bir terapiste gitsen yerine ya bunu nasıl çözersin acaba? Yani bununla ilgili hiç aklına bir şey geldi mi? Sen neler yaptın? Başka neler olabilir? Hiç başka bir çare var mı diye böyle birilerine danıştın mı? Akıllı başlı birilerine ne yapsam falan bu işin çözümü için ne yapabilirim diye önerdim ve kişi kendi cevabını bulduğunda zaten bir savunma mekanizması devreye girmiş belli. Kabul etmek istemiyor. Hazır değil. Hazır olmaya ihtiyacı var. Bu noktada kendiyle bu savunma mekanizmalarıyla bu kadar çok baş etmek zorunda kalmayabilir. O zaman bir uzmana kendi kendine yönlenebilir. Yani soru sormayı tavsiye edebilirim. Bu bir küçük ipucu olabilir. Özellikle yakınsa bu mekanizmalar daha kuvvetli çalışabiliyor.
Hangi noktada Karar vermemiz gerekiyor? Yani tamam, ben soruyorum arkadaşıma, o böyle diyor. Aileden birine soruyorum, o böyle diyor. Bunun doğru olup olmadığını nasıl anlayabiliriz? Belki o beni yanlış yönlendiriyor. Yani önce kendi içimizde mi halletmemiz gerekiyor? Yoksa direkt birine sorup birinden mi fikir almamız gerekiyor? Hani biz kendimizi nasıl yönlendirebiliriz, nasıl ilerletebiliriz ya da sorunumuzu nasıl çözebiliriz?
Şimdi bana kendi içinde çözmekten kastının ne olduğunu söylersen ben soruya belki daha iyi yanıt verebilirim.
Yani kendi içimde çözmek derken hani oturup bir düşünüp şunu yaparsam bu sorun ortadan kalkar. Bu şekilde davranırsam daha iyi bir noktaya gelebilirim gibi. Hani kendi kendine konuşursun vesaire, böyle şeyler yapıyoruz. Hemen bir danışmanlık mı almam gerekiyor? Hani kendi içimde çözmek dediğim o, tamamen kendim düşünüp bir yol çizmeye çalışıyorum ama başarılı olamadım. Ve gitgide kötüye gitmeye başlıyorum. Hani bu noktada ne yapabilirim?
Hı hı. Tamam. Şimdi tabii ki her zaman önerdiğimiz sorununu çözmekle ilgili bir gayret sarf etmesi insanın. Bu niye? Çünkü bizim işimizin temeli ne demiştim aile danışmanlığı videosunda? Sorun çözme becerisi kazandırmak. Şimdi bu beceriyi kendi kendine de kazanabilirsin. Nasıl? Çok basit bir şey. Pratikle. Yani kendi sorunlarını çözmekle alakalı ne kadar çok pratik yaparsan sorun çözmeyle ilgili de o kadar çıtanı yükseltmiş olursun. Şimdi bunu yaptın. Ondan sonra da hani çevreme mi sorayım ya da hemen direkt bir uzmana mı gideyim? Aslında burada bu kararı verirken dikkat edeceğin şey şu olmalı. Durumun vehameti nedir? Yani hayatını ne derecede etkiliyor? Eğer çok böyle majör bir durum değilse, yani çevrenden bir tavsiye almakta zamanın varsa, zamanın olduğunu hissediyorsan, zamanın varsa etrafından da tabii tavsiye almalısın bence. Ama sadece tavsiye alacağın insanları iyi seçmelisin. Tavsiye alacağın insanlar senin gerçekten senin duygu durumuna kapılmayan, senin duygularını biraz anlayabilen, aynı zamanda da rasyonel de biraz düşünebilen, yani akıllı, mantıklı, olayın duygusuna kapılıp da senin girdabında kaybolmayan birileri olmalı. Bu kısmı önemli. Eğer ki boğulmuş hissediyorsan, çıkış kapısı yokmuş gibi hissediyorsan o zaman direkt uzmana gidip hiç vakit kaybetmemekte fayda var. Karanlıkta kalan noktalar varsa sor mutlaka.
Biraz insan tedirgin olabiliyor yani. Çok yakın dediğin arkadaşından bir tavsiye alıyorsun ve belki senin iyiliğini istemiyordur.
Evet.
Yani o yüzden hani arkadaştan tavsiye almak gerçekten doğru bir şey mi?
Önerebileceğiniz bir şey mi?
Ya şöyle, bunu önermemek aslında mantıksız olur. Çünkü arkadaşın olduğunu söylüyorsan bir güven bağınız oluşmuş demektir. Ne olursa olsun hep söylediğim, hep şu anda da söylemeye devam ettiğim ve ileride de hep söyleyeceğim net bir şey var. Kişi önce her şeye kendinden başlamalı. Sen nasılsam çok meşhur bir laf vardır. Herkes kendi psikopatolojisini çeker. Bu noktada evet, yani çevrendeki arkadaşlarında senin durumunda olan insanlar olabilir ve bu noktada tavsiyeleri de çok iyi olmayabilir. Bazı sorumlulukları da hayatta insanlar kendileri alacaklar, bazı süreçleri yaşayacaklar. Bazen çünkü kötü olmak kötü olmayabiliyor. Bu ne demek? Şu demek. Bazen kötü gibi görünen olaylar, acı veren olaylar, seni kötü hissettiren olaylar aslında yepyeni kapılar açmana sebebiyet verebiliyor. O yüzden onları yaşamasan o iyi hallere ve kendi versiyonunun daha iyi versiyonuna yükselme şansının belki hiç olmayacaktı. Genelde de olmuyor o yola çıkanlarda. O yüzden arkadaşlardan ister istemez zaten tavsiye alırsın. Sadece tavsiyeler uyguladığında bir sonuç alamıyorsan artık yani ondan sonra ne yapacağına da karar verebiliyor olman lazım. Veremiyorsan da sorun yok. Bizim iş böyle bir iş. Veremiyorsan da sorun yok. Her türlü sorun yok. Sen geldiğinde bizde kapı açık. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umuyorum ki hayatınızda, anlayışınızda, belki de sorunlarınızda size yol gösterecek küçük bir ışık tutmuşuzdur ya da büyük bir ışık tutmuşuzdur. Büyük olmasını tercih ederim tabii ki. Etkileşimlerimize devam edelim. Lütfen aşağıda yorum kısımlarına sorularınız varsa sorularınızı mutlaka yazın. Bu bir programın başlığı da olabilir. Aynı zamanda bir programın içerisindeki soru da olabilir. Tabii ki sorularımızı sorarken bu soruların kimler tarafından bize gönderildiğini tabii ki söylemiyor olacağız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinize çok sevgiler. Hoşça kalın.